Bu şekilde dedik yolu kişi kendisine uygun olan yolu seçip mürşidine tabi olur. Mürşidine tabi olduktan sonra izleyeceği yol nedir? Şimdi mürşitler de hakikate davet eden, rehber olan, öğretmen olan, irşat eden kişiler de sınıf sınıftır. Onların da mertebesi vardır. Yani mürşit denilince zannetmeyelim ki o mükemmel, kamil, her şeyi dört dörtlük biliyor. Böyle bir şey yok. Mürşitler de kendi arasında derece derece ayrılır. Mürşit ayrıdır, mürşidi kamil ayrıdır. Mürşidi kamil dediğimiz zaman bu hakikatlere en kamil şekilde vasıl olmuş ve müridine seyri sülû en mükemmel şekilde yaptırabilen, müridinin nefsinin özelliklerini bilen, bu nefis terbiyesi ve tezkiyesini onun şartlarına göre, onun usulüne göre yaptırabilen, böylece telkinlerde bulunabilen kişi demektir mürşidi kamil. Şimdi bu mürşitlerin içerisinde yine Muhittin İbn Arabi Hazretlerinin eserlerinden edindiğimiz bilgiler dahilinde sınıflandırma yapıldığı zaman İbn Arabi Hazretleri der ki mürşitlerin içerisinde ilk önce bir bu e, mürşit, gerçek manada mürşit olamayan sahtekar mürşitler sınıfından gireceğim. Nefsine davet eden vardır. Bunlar gerçek manadaki mürşitler sınıfına koymuyoruz bunları. Bunlar, bu kişiler nefsine davet eder. Öğrendiği üç beş kelime ile birlikte bu kişinin yaptığı davet, yani Allah'a davet ediyorum diyerekten davet eder. Ancak onun daveti sadece ve sadece nefsinedir. Kendisine hizmetçi arar yani. Sahtekar dediğimiz, üçkağıtçı dediğimiz, hakikatlere vakıf olmayan bir takım cinniler aracılığıyla müriden takımını etkileyen, kontrol altına alan, onları hipnoz eden, onları büyüleyen, şeriata muhalif bir takım emirler ve direktifler veren ve bu şekilde o müriden takımını bu büyülenmişlik içerisinde kontrol eden ve kendi nefsine hizmet ettiren mürşit takımı vardır. Bunlar nefsine davet eder. Onları bir tarafa bırakalım. Allah'a davet eden mürşitler arasında ise bir Rabbine davet eden mürşitler vardır. Bu mürşit Rabbi cihetiyle Allahu Teala'yı Rab ismi cihetiyle bilmiş tanımış. Yani Rabbi hassını bilmiş tanımış. Bunun daveti kısıtlıdır. Çünkü Rabbül Alemin olan Allah'ı bilmemiş, tanıyamamış. Sadece Rabbi cihetiyle kendinde açığa çıkan Allahu Teala'nın o esmaları, isimlerinden hangileri zuhur ettiyse onların hakikatlerine vakıf olmuş, hakikate dair o konuyu, bilgiyi elde edinmiş. Dolayısıyla onun daveti Rabbi cihetiyle olur. Yani kendi hangi isim terkiplerinden oluşmuşsa o isimler hakikatiyle davet ettiği müritleri davete davette bulunur. Dolayısıyla o isimlerle davet ettiği için onun daveti sınırlıdır, kısıtlıdır. Şumul değildir, hepsini kapsayıcı değildir. Rabbül Alemin olan Allah'ı gerçek manada bilemediği, tanıyamadığı için daveti dolayısıyla nakıs olur, kısıtlı olur. Allahu Teala'yı korkutucu, zorlayıcı ahlak ile davet eden mürşitler vardır. Bu mürşitlerin davetinde yapmış olduğu davet hep Allah'ın azap yönüyle, cehennem yönüyle, yani hoş olmayan, Allah'ın rızası istikametinde olmayan fiilleri işlemesi neticesiyle bir takım cezaya çarptırılacağını beyan eder. İşte şu şu fiillerin cezası şudur, cehennemde şöyle bir cezası vardır diyerek bu cezaları dile getirerek korkutucu ahlak üzere davet yapar bazı mürşitler. Hep buradan dem vurur. Hep Allah'ın cezalandırıcı e, tarafıyla korkutur kişiyi. Ha, şu hataları yapma, cezan bu olur. Şunları şunları yapma, şöyle cezaya müstahak olursun. Şunları şunları yapma, şöyle cehennemde azap görürsün gibi tamamen korkutucu ahlak üzere davette bulunur. Bazı mürşitler vardır ki rahmani davette bulunur. Bunlar da tamamen Allah'ın rahmet cihetinden bakış açısıyla bakarlar. Korkutucu ahlaka hiç girmezler. İşte onu da yaparsan Allah affeder. Bunu da yaparsan tövbe edeni affeder. Şunu da yaparsan Allah mağfiret eder. Şu fiilleri işleyeni Allah şöyle affeder gibi tamamen af cihetiyle. Bütün bu e, müridan takımını, yani her halükarda Allah'ın rahmeti kullarını kapsayacaktır, kuşatacaktır anlatımını ileri sürdüğü için müridan takımında bir gevşeme hasıl olur. Bu sefer müridan takımı der ki, mürit olan kişi, ya ne yaparsak yapalım Allah affedici. Bu sefer şeriatın emirlerine karşı bir gevşeklik hasıl olur o kişide. Ehemmiyet göstermez. Ya nasıl olsa affedici. Bir tövbe ederiz olur biter der. Nasıl olsa Allah affediciymiş, her şeyi affediyormuş. Bir tövbeye bakıyor işi gücü. Ne olacak? Şu günahı da işleyelim, bu günahı da işleyelim. Arkasından tövbe ettik mi? E tövbemizde Allah affedeceğine göre dolayısıyla e, canının istediği bir takım nefsani davranışlarda, hareketlerde daha rahat bulunabilir. Nasıl olsa affedicilik var diye ve şeriatın emirlerine karşı ona sıkı sıkıya bağlanmak hususunda gevşek kalır. Rahmani davet üzere davet eden mürşide tabi olanlar.
Bir de ilahi davet vardır ki Allah ismine davet eder mürşid. İşte Muhittin İbn Arabi Hazretleri der ki en kamil davet budur. İlahi davet üzere davet edenler işte en kamil bab, kapı burasıdır der. Çünkü ilahi davette bulunan mürşid yeri geldiğinde müride Allah'ın e, zorlayıcı ahlakı üzere Allah'ın e, Kahhar isminin hükümlerini de dile getirir. Cezalandırmayı da anlatır. Korkutur cehennem ile. Ve yeri geldiğinde müridi Allah'ın affediciliğini dile getirir. Bağışlayıcılığını dile getirir. Bu dengeyi sağlar. Yani cehennem ve cenneti anlatırken bu dengeyi sağlayarak müride ona göre bir yol tayin eder. Yol çizer ki en kamil yol budur. Muhittin İbn Arabi Hazretleri eğer ki bir mürşide tabi olacaksan mürşitte bu özelliği ara der. Yani ilahi davet üzere davet eden davetçiye tabi ol ki sen de herhangi bir sendelemeye uğramadan, bu yol üzerinde ayağın kaymadan sağlam bir şekilde seyr-i sülük yapabilesin. Yolculuk yapabilesin. Bu önemli bir mevzudur. Burada mürşid müridinin ihtiyacına göre kabz halinin tesiri altında bulunan müridi bast haline çeker. Bast halinin tesiri altında bulunan müridi kabz haline çeker. Yani bu dengelemeyi yapar. Yani sıkılan müridi ferahlık ve genişlik haline sokar ki o sıkıntıdan çıksın. Çok ferahlık ve genişlik halinde bulunanı da bakar ki aman şeriatın emirlerine karşı e, bir e, gevşeklik hasıl olmasın, bu sefer de sıkar o müridini emirlere riayet etmesi hususunda, ehemmiyet göstermesi hususunda. Bu dengeyi sağlayarak bu şekilde seyri sülük yaptırır, yolculuk yaptırır. İşte en kamil mürşidin bu mürşid olduğunu beyan eder Muhittin İbn Arabi Hazretleri. Yine bazı şeyhler vardır ki der Muhittin İbn Arabi Hazretleri, hallerinde bir savrukluk görürsün. Şeriatın emirlerine karşı bir gevşeklik görürsün. Bu şeyhleri kendi hallerine bırak. Evet, bunlar Allah ehli olabilir. Bakın, ehlullah mertebe mertebedir. Bunu bütün sohbetlerimizde dile getiriyoruz. Ehlullah'ın içerisinde de aynı bu anlattığımız gibi Ehlullah'ın içerisinde de bu e, zorlayıcı ahlak kendinde hakim olmuş ehlullah vardır. Veyahut da rahmani ahlak kendisinde hakim olmuş ehlullah vardır. Onda bir genişlik, ferahlık, rahatlık görürsün.
İşte bu şeyhlerden de der Muhittin İbn Arabi Hazretleri, şeriatın emirlerine karşı bir savrukluk, bir gevşeklik hali görüyorsan şayet, evet o belki ehlullah'tan olabilir, belli bir mertebeye ermiş olabilir, Allah dostlarından olabilir. Ancak onun kendi haline bırak, ona tabi olma. Eğer ki ona tabi olursan o seni dosdoğru yol üzere götürüp de o tehlikelerden koruyarak seni varacağın hedefe ulaştıramaz. Çünkü halinde zaten eksiklik var. Şeriatın emirlerine karşı bir gevşeklik, bir savrukluk hali var. Bu mürid o zaman onu örnek alacağı için ha, demek ki bu hususlarda gevşek olunabilirmiş. Bu hususlarda dikkat etmeme, hassas olmama gerek yokmuş düşüncesiyle bu sefer gevşekliğe bürünür. Bu kişilere tabi olunmayacağını Muhittin İbn Arabi Hazretleri dile getiriyor. Ehlullah demekle, yani hangi ehlullah'a tabi olursan dost doğru bir yol üzere vuslata erersin anlamı çıkmaz. Çünkü ehlullah da sınıf sınıf. Onların da ahlakı farklı farklı. Ama bunların içerisinde kamil ahlak üzere olanlar var ki, işte mesela bazı ehlullah vardır. Evet, ehlullah'tır ancak mürşitlik vasfı yoktur. Ehlullah'tandır. Allah'ın e, seçkin kulları arasına nail olmuştur. Ama irşat etme, yol gösterme, öğretmenlik yapma vasfı yoktur. Tabi olunmaz onlara. Olunursa hata yapılmış olunur. Bu ciheti de dile getirir Muhittin İbn Arabi Hazretleri. Ancak irşat göreviyle vazifelenmiş olan ehlullah varsa, işte bunlar kamil mürşit dediğimiz ilahi davet üzere davette bulunuyorsa onlara tabi olunabilir.